Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde zamanlayıcılar ve sayıcıları göreceğiz. İçerik olarak baktığımız zaman sayı, zamanlayıcı sayıcı tanımını kavrayacağız. Ardından seksen elli birde zamanlayıcı sayıcı saklayıcılarını göreceğiz. Bir sonraki aşamada zamanlayıcı sayıcı modlarının kullanımları hakkında bilgi sahibi olacağız. Ve uygulamalarla zamanlayıcı sayıcı birimlerini kullanacağız. Mikrodenetleyicilerde zamanlayıcı sayıcı biriminin işlevi dahili veya harici kaynaklı olarak zamanı ölçmek, dahili veya harici kaynaklı olarak olayları saymak amaçlı kullanılır. Standart olan standart bir seksen elli birde dört farklı modda kullanılabilen iki adet on altı bitlik zamanlayıcı sayıcı birimi mevcuttur. Bunlar T sıfır ve T bir olarak adlandırılır. on altı adet negatif kenar tetiklemeli D tipi flip-flop'un asenkron ve ardışık olarak bağlanmasından meydana gelmektedir. Zamanlayıcı veya sayıcı saklayıcılarına baktığımız zaman T con, T mod, T L sıfır, T L bir, T H sıfır, T H bir, e, gibi ka-, saklayıcılarımız vardır. Bunlar ne işe yarar? T con timer control, T mod, e, timer mode, T L sıfır sıfırıncı e, timer'ın düşük byte'ı, T L bir, e, birinci timer'ın düşük byte'ı, T H sıfır sıfırıncı timer'ın yüksek byte'ı, T H bir ise birinci timer'ın yüksek byte olarak geçer. Tabloda gözüken diğer, e, saklayıcılar ise standart olmayan, e, üst versiyon, e, farklı türevlerdeki, e, seksen elli birlerde bulunan ikinci bir timer olarak, e, timer birimleri olarak gözükmektedir. Şimdi timer, e, mod saklayıcısının içeriğine bakarsak bu T mod saklayıcısı timer sıfır ve timer birin çalışma modlarını göstermektedir. Yani, e, daha önce de bahsettiğimiz üzere dört tane çalışma modu vardır. Bu modlardan hangisinde çalışacağının konfigürasyonu, e, bu saklayıcı içinde tutulur. Timer sıfır ve timer birin zamanlayıcı mı, sayıcı mı olarak çalışacağının durumunu belirler. T-mod saklayıcısının mo-, e, içeriğine baktığımız zaman bu seksen dokuz H adresinde bulunmaktadır. E, seksen dokuz H adresi S F R bölgesinde bulunmaktadır hatırlarsanız. E, bunun içinde sekiz bit veri mevcut. E, bunlar, e, bu byte'ın yüksek nibble'ı timer bir ile ilgili, düşük nibble'ı timer sıfır ile ilgilidir. E, buradaki bitlere bakarsak M sıfır ve M bir mod seçimi için kullanılmakta. E, C, T ise timer mı counter mı olduğu iç-, e, ayırmak için kullanılmaktadır.
T C O N saklayıcısına baktığımız zaman bu bit adreslenebilir bir e, saklayıcıdır. Yüksek değerlikli dört biti yine, e, T sıfır ve T birin başlatma, kontrol ve durdurma işlevlerini getirine, yerine getirir. Düşük değerlikli dört biti ise kesme işlemleri için kullanılır. T C O N saklayıcısını e, seksen sekiz H adresinde bulunmaktadır S F R bölgesinin. Bunun detaylarına bakarsak T R sıfır, T F sıfır, T R bir ve T F bir olarak karşımıza e, yüksek nibble'ında e, timer sıfır ve timer bir ile ilgili birimler mevcut. Düşük nibble'ında ise e, kesme ile ilgili birimler mevcut. T sıfır ve T bir saklayıcılarını, e, sayıcılarına, detaylarına baktığımız zaman e, timer bir, e, timer sıfır ve timer bir on altı bit olarak ifade edilmişti. Aslında bu e, yüksek ve düşük byte'ları ayrı bir e, e, register'larda tutulduğu için, yani T L sıfır ve T H sıfırda tutulduğu için e, yan yana getirilerek kullanılmakta. T L sıfır sekiz A adresinde, T H sıfır ise sekiz C adresindedir. Yine benzer şekilde timer bir ise T L, T L bir ve T H birden oluşmakta. T L bir sekiz B adresinde, T H bir ise sekiz D adresinde bulunmakta. Timer sıfırın iç yapısına baktığımız zaman e, neler mevcut? Burada e, bir osilatör frekansı alıyor dışarıdan. E, yine Timer sıfırın counter ucu var. Port e, üçün dördüncü e, bitine bağlı. E, yine eğer kesmeyle ilgili bir işlem kullanılacaksa e, port üçün ikinci bitine harici interrupt e, sıfır girişi mevcut. Yine e, mod seçimlerinden mod sıfır ve mod bir e, yukarıdaki mod seçim bloğuna yapılıyor ve buradaki T H sıfırın ve D H L sıfırın e, durumları buradan kontrol ediliyor. Ve buradaki e, duruma göre T R sıfır yetkilendirme ucu ve eğer bir taşma olduğu anda T F sıfır aktif oluyor. Çalışma modlarına bakarsak daha önce de dediğimiz gibi dört tane farklı çalışma moduna sahipti. Bu çalışma modlarına bakarsak M sıfır ve M bir bitleri bu çalışma modunu be-, belirliyor. M sıfır ve M bir iki bit, dolayısıyla e, dört tane durum e, alabiliyor. M sıfır ve M birin sıfır sıfır olma durumu mod sıfır, sıfır bir olma durumu mod bir, bir sıfır olma durumu mod iki, bir bir olma durumu ise mod üç olarak ifade ediliyor. Mod sıfır on üç bitlik e, zamanlayıcı ya da saklayıcı, e, sayıcı modunda çalışılıyor. E, mod bir ise on altı bitlik zamanlayıcı sayıcı modunda çalışıyor. Mod iki ise sekiz bitlik e, zamanlayıcı ya da sayıcı otomatik yükleme modunda çalışılıyor. Mod üç ise ayrık zamanlayıcı mod olarak karşımıza çıkıyor.
Zamanlayıcı ve sayıcı biriminin kullanımına bakarsak e, nasıl kullanılıyor bunlara bakalım. E, öncelikle şuna karar vermemiz gerekiyor. Zamanlayıcı sayıcı biriminin sayıcı olarak mı yoksa zamanlayıcı olarak mı kullanılacak? Sayılacak en büyük sayı değerine göre hangi sayma modu kullanılacak? Zamanlayıcı sayıcı kaç kere sayıldıktan sonra taşacak? Yani T L sıfır, T H sıfır, T L bir, T H bir değerleri ne olacak? Taşma bayrağı sürekli yoklanacak mı yoksa kesme işlemi mi kullanılacak? Bunlara karar verilmesi gerekiyor. Bir örneğe bakalım. Örnekte ee, şöyle mod sıfırı kullanarak bin kez sayan ve taşan bir zamanlayıcı tasarlayınız diye bir e, istek yapılmış. Burada mod sıfır on üç bitlik bir yapıya sahip olduğundan maksimum sekiz bin yüz doksan iki adet sayma işlemi yapabilmektedir. İstenen değer ne? bine kadar sayması. Ee, şimdi buradan bu, e, sayma işleminde T H sıfır ve T L sıfırın değerleri ne olacak? sekiz bin yüz doksan iki maksimum saymak, sayacağı değerdi, ulaşacağı değerdi. Dolayısıyla ben buradan bin çıkartırsam demek ki benim sayma işlemine nereden başlamam gerekiyor? yedi bin yüz doksan iki değerinden başlamam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar çalışma, e, timer'ın e, çalışma mantığı şu. Timer yukarı doğru sayıcı ve e, maksimum değere ulaştıktan sonra taşma oluyor ve biz bu taşma sinyalini kontrol ediyoruz. Dolayısıyla ben bine kadar saymak istiyorsam bunu nereden başlatmam lazım? Belli bir değerden başlatmam lazım ki e, maksimum değere istediğim değere, sayıda ulaşsın. Bu nereden başlatacağım? Demek ki maksimum değerim neydi benim? sekiz bin yüz doksan iki idi on üç bitlik yapı için. sekiz bin yüz doksan ikiden ben bin adımız çıkartırsam demek ki ben yedi bin yüz doksan iki elde edilir. yedi bin yüz doksan ikiden başlarsam saymaya bin kere saydığım zaman sekiz bin yüz doksan ikiden sonra ne olacaktır? Taşma işlemi olacaktır. Şimdi e, yedi bin yüz doksan iki değerinin binary olarak karşılığı, yani e, ikili karşılığı e, bir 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 sıfır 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 bir bir sıfır sıfır sıfırdır. Şimdi bunu on altılık sayı sistemine çevirirken e, sağ taraftan sekiz bit, sol taraftaki beş bitin başına da üç tane bit koyarak yaparsak yanlış olur. Bunu nasıl yapacağız? Bu e, on üç bitin yüksek taraflı sekiz bitini e, bir blok olarak düşüneceğiz. Düşük taraflı beş bitinin başına üç tane sıfır koyarak e, bir sekizli grup olarak düşüneceğiz. Dolayısıyla ne olur? bir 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 sıfır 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 değeri E sıfır H olarak karşımıza çıkar. bir bir sıfır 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 değeri normal, bunun başına da üç tane sıfır varmış gibi düşünürsek de ne olacak? Bu da bir sekiz H olarak karşımıza çıkar. Yani başlangıç değerimiz ne olarak karşımıza çıkıyor? T H sıfır eşittir E sıfır H, T L sıfır bir sekiz H olarak bulunmakta.
Bu değerlere göre programı yazarsak e, ne olur? Konfigürasyonunu yaparsak ne olur? Öncelikle o kontrolü yapılmadı. Sadece e, kurulumunu yaparsak. E, öncelikle e, T-mod e, mod seçici kaydedicisinin içine ne yapacağız? sıfır sıfır moduna çalışma, sıfır modunda çalışmasını istiyoruz. sıfır modunda çalışması için de e, mod bir ve mod sıfırın sıfır sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla e, move t mod virgül D S sıfır sıfır yaparsak e, biz mod sıfırda çalışacağını anlıyoruz. Ardından T H sıfır ve T L sıfır değerleri yüklenir ve e, sayma işlemi başlatmak için de e, T R sıfır yani timer sıfırın e, aktif edilmesi için T R sıfır bit setlenir. Bunu neyle yapıyoruz? Set bit T R sıfır. Örnek ikiye bakarsak, örnek ikide bizden ne istenmiş? Mod bir kullanarak elli bin kez e, sayan ve taşan bir zamanlayıcı tasarımı yapılması istenmiş. Mod birde maksimum sayma değeri neydi? altmış beş bin beş yüz otuz altı adetti. İstenilen sayma değeri elli bin olduğuna göre ne yapmamız gerekiyor? altmış beş bin beş yüz otuz altıdan elli bini çıkartırsak on beş bin beş yüz otuz altı olarak bulunuyor. Bunun da desimal karşılığı e, üç C B sıfır H olarak bulunmakta. E, on altılık sayma, on altı bitlik sayma sisteminde e, on üç bitlikteki gibi başına sıfır koymaya gerek yok. Çünkü değerimiz zaten on altı bit. Yüksek byte'ı e, T H birimine, düşük byte'ı T L birimlerine aktarılarak yapılır. Peki mod bir nasıl kuruluyordu? Mod bir e, M bir ve M sıfırın bir sıfır olma dur-, sıfır bir olma durumunda çalışıyordu. Dolayısıyla ben T moda sıfır bir değerini yüklersem e, timer sıfır mod birde kurulmuş olur. T H sıfıra sıfır üç C'yi yüklüyorum. T L sıfıra da sıfır B sıfırı yüklüyorum. Ardından da timer sıfırı e, T R sıfırı e, setlediğim zaman da sayma işlemi başlıyor. Şu anda bakın her iki örnekte de sadece e, sayma işlemini başlattık. Herhangi bir kontrol yapmadık. Şimdi bir başka örnek yapalım. Bu örneğimizde de e, timer sıfırı kullanarak port bir nokta sıfır ucundaki, yani port birin sıfırıncı bitindeki bitinde e, elli kilohertzlik kare dalga sinyali üreten assembly programı istenmiş. O zaman ne yapıyoruz? Timer e, şey, zamanlayıcı sayıcı birimi zamanlayıcı olarak kullanacağız. Çünkü saniye biri zaman ölçeceğiz. Dolayısıyla e, C T ucunu sıfır yapıyoruz. Ardından e, mod iki otomatik yükleme modu kullanacağız. E, aynı zamanda bu e, modun da nasıl kullanıldığını görmüş olacağız. E, şimdi elli kilohertzlik kare dalganın periyoduna bakarsak elli kilohertz neydi? Bunun frekansıydı. bir bölü F'ten ben bunun periyodunu bulursam yirmi mikrosaniye yapıyor. Demek ki benim periyodum yirmi mikrosaniye ise ben bunu e, bir kare dalga birimini olacak. Yani yarım dalga kısmı on mikrosaniye. Demek ki ben bu portta on mikrosaniye bir sinyali göstereceğim. on mikrosaniyede sıfır sinyali göstereceğim. O zaman şöyle düşünürsek benim e, bir byte'lık komutum on iki megahertzlik kristal kullandığım zaman bir byte'lık e, komutum bir mikrosaniyede icra edecek. Demek ki ben on mikrosaniyeyi e, elde edebilmek için ne yapmam lazım? on kere sayma işlemi yapacağım. Bunlara göre, bu bilgilere göre programımıza bakalım. Ee, öncelikle programın e, başlangıç değerini sıfır H adresine atıyorum. Ardından e, otuz H adresine bir program counter'ımı aktarıyorum. Daha sonra e, modumu sıfır iki olarak, e, mod iki olarak belirliyorum timer sıfırı. Bu da e, T moda sıfır iki değeri aktararak oluyor. Ardından e, T H sıfıra eksi on atıyorum. Şimdi burada bir yeni bir bilgi var. Şöyle e, normalde ne yapmamız lazımdı? Biz sekiz bitlikle maksimum nereye kadar sayabiliriz? iki yüz elli altıya kadar sayabiliriz. Yani iki yüz elli altı tane sayma işlemi yapabiliriz. iki yüz elli altı saymadan e, on tane sayma işlemi çıkartırsam demek ki ben nereden başlamam lazım saymaya? iki yüz kırk altıdan başlamam gerekir. Şimdi T H sıfır ve T L sıfır değerlerini ister iki yüz elli, iki yüz kırk altıdan başlatabilirsiniz ya da sayacağınız değerin negatif değerini de yazabilirsiniz. Derleyici bu ikisini de kabul edebiliyor. Dolayısıyla T H sıfır ve T L sıfıra eksi on değerini atadım. Şimdi T L sıfıra atadıysam sekiz bite, yüksek sekiz bite niye atadım? Bu da şu, timer saydıktan sonra otomatik olarak T H sıfırdaki değerler ne yapılıyor? Kuruluyor. Bu da otomatik yüklemeli, e, olarak kullanılıyor ve, e, oldukça yaygın kullanım alanı sahip. Ardından ne yapıyorum? T R sıfırı aktif ediyorum. Yani sayma işlemini başlatıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? T F sıfırı sürekli kontrol ediyorum. T F sıfırın kontrolü nerede? Bakın, bekle etiketinin olduğu yerde jump not bit T F sıfır virgül bekle. Yani bu ne anlama geliyor? T F sıfır setlenmediği sürece bekle etiketine atla. Burada sürekli olarak ne yapıyor? Program, e, T F sıfır oluşana kadar sürekli burada takılıp kalıyor.
Peki ardından ne yapılıyor? Ardından T F sıfır temizleniyor clear'la. Ardından port bir nokta sıfır tersleniyor. Yani bir önceki durumu sıfır iken bir sonraki durumu bir olarak tersleniyor. Ardından short jump'la bekle alt programına tekrar atlanıyor. Şimdi burada otomatik kurma olduğu için bizim sadece T F sıfırı temizlememiz yeterli oluyor ve e, tekrar T R sıfırı setlememize gerek yok.